Merhaba dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. BIST kapanış öncesi alımlarıyla arkadaşlar 10.000 puan sınırında günü tamamladı. 0.37 düşüş var bugün de ama yine 10.000 puanda değiliz. 10.000 puanın altında tamamladık. Ancak dediğimiz gibi kapanış öncesi alışlar biraz da BIST 100'ü iyi bir duruma getirdi. 9984 puandan tamamlandı gün ama 1.30 gibi net bir düşüş uzun süre devam etti endekste. Dolar ve Euro'da da kıpırdanma var. Özellikle dolarda, petrolde de düşüş devam ediyor. Ve sevgili arkadaşlar, dünkü ve bugünkü düşüşle birlikte pazartesi günkü kazancı neredeyse verdik diyebiliriz. Şimdi geçelim arkadaşlar saat 18.21'de kamu aydınlatma platformuna Dagi Giyim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Bedelli sermaye arttırımı başvurumuzun sermaye arttırım tutar oranının güncellenmesi hakkında yönetim kurulu kararına istinaden sermaye tutarının ve oranının güncellenmesi. Evet arkadaşlar, Dagi Giyim 10 Mayıs 2024 tarihinde KAP'a gönderdiği açıklamada %250 oranında olmak üzere bir bedelli sermaye arttırımına gitmek istediğini belirtmişti. Bedelli arkadaşlar. Şimdi bu %250 oran %200'e düşürülmüş. Dagi Giyim güncelleme şekliyle %200'lük bir bedelli sermaye arttırımına giriyor. Muhtemelen diyorum SPK'nın tavsiyesiyle alınmış olan bir karar olabilir bu. Ve SPK'dan onay gelebilir. Evet, söz konusu payların hakim hissedarımız ve A grubu paylarının sahibi olan Mahmut Nedim Koç tarafından satın alınacağı taahhüt edilmiştir. Yani satılamazsa deniliyor arkadaşlar. Şirket arkadaşlar %200 oranında bedelli sermaye arttırımına gidecek. Oranda değişiklik olmuş. 129 milyon 900 binden 389 milyon 700 bine sermaye arttırılacak. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Bu videoların devamı sizin kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanız da devam edecektir. Bu videolar lütfen buna da dikkat ediniz.